Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on beş dakika bir odada ikinci bölüm geliyor. İkinci bölüm olduğundan dolayı yirmi dakika.
yirmi dakika. İlk defa elimde tablet tutuyorum. Çünkü tutuyorum. Ama benim değil.
Evet.
Yine benim.
Şimdi bakın gözünüzün önünde süreyi başlatıyoruz.
Evet benim.
Başlattık.
Başlatalım.
Tablet telefon yok arkadaşlar.
yirmi dakika boyunca bu odadayız ve hiçbir şey yok bu odada.
Tablet telefon yok. Attık. Köşe kapmaca oynayarak başlayalım.
Bence de.
Aa, elmalar var. Yeriz kemiririz.
Yeriz belki.
Aa, arasında elmalar var. Oha, tutku buldum.
Güzel. Sonra yeriz, boş ver.
Tutku buldum.
Varsa sonra yeriz.
Varsa.
Neyse. Hadi o zaman ee, köşe kapmaca oynayacağız.
Küçük atmaca oynayalım.
Ver ben tutayım istersen.
Eğiliyor muyuz gençler?
Şöyle. Böyle miydi?
Yan.
Tamam.
Bak bir, bir şey diyeceğim. Beyaz tuşa basma.
Nereye?
Basma. Fotoğraf çekiyor o.
Foto çekin.
Ben bir keresinde ee, bilenler bir, bir tane videoda on beş tane fotoğraf çekmiştim üst üste. Sonra hepsini silmekle uğraştım. Neyse ben ebeyim.
yirmi tane abi, ne on beşi?
Daha fazla da olabilir diye.
Hediye abla.
Ben nasıl böyle duracağım?
Geçecek mi?
Hadi ama ya.
Bacak açarak gelirim.
Ya.
Hangi taraf?
Yerler değişti.
Köşe hangisi?
Hayır.
O taraf.
O taraf.
Burası.
Öbür.
Hayır burası.
Fatih hiç yer değiştirmedim.
Geçin.
Yine hayır geçer, bak oraya yakın.
Merhaba.
Ben korkuyorum. Kendim ver biraz, ben seni çekeyim aşkım.
Ben de.
Ay iPhone elim.
Narin dediğim gibi beyaz tuşa basma.
Basacağım.
Nanala. Nanala ya değişik.
Nasıl değişeceğiz?
Değiş.
Ya.
<laughs> Odayı yukarıdan çek.
Hediye abla. Hediye abla full yer.
Ferhat çekerek.
Yeah.
Hayır bana ne? Ben geçtim.
Bahçe.
Ben.
Al. Niye alıyorsun şimdi?
Hı. Ben ebe foto çektim abi. Hop.
Geç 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 geç.
Ha, ya bir türlü olmuyor.
Ver ben tutayım, sen koşamıyorsun öyle.
Evet sen koşamıyorsun.
Ver.
Hadi başla. Geç.
Hı.
Ben tutayım mı? Ben hiç tutmadım.
Fatih çok hırslı. Ben değiştirmeyeceğim. Bize ne bakıyorsun?
Ha.
Ne yapıyor?
Hediye, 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 hediye.
Ne oluyor?
Fatih buraya çıkıyordu yalnız.
Korktum. Selfie çekecektim ne güzel.
Selfie çekmiyorsun.
Şöyle yapacaktım kamerayı.
Kabak fotoğrafı.
Ekran değiştirilmiyor mu ki?
Değiştirilmiyor.
Aa değiştirmiyormuş. Aga be.
Be.
Hadi baş, gel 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 gel.
Aga be.
Hop. Geçtim.
Çekil oradan.
Hayır.
Çekil.
Öyle.
Hediye gel.
Buraya <laughs> gelemem.
Fatih'cim, Narin hadi. Gel. Ya Ahmet.
Aa! Hadi. Hadi gel.
İki buçuk dakika doldu, hatta üç dakika.
Lan abla sen beni sat.
Satın geç.
Ben buradayım.
Yes! Ya!
Hediye abla beni satmıştı.
Tam bakıyordu. Tam bak.
Hediye abla, Hediye abla da iyi oldu, beni sattı.
Ben de hayır tam bakıyordu.
Geçebilirim.
Ben de koşmadım.
Orada bir şey var.
O ne var?
Bir şey var, boş ver.
Bardak var. Hayır dibimizde. Nasıl ge- geçemeyiz?
Orası köşe mi?
Yok. Hmm. Nasıl yapacağız dibimizde duruyor?
Hediye çekil, ben çekiliyordum.
<laughs> Biz yer değiştirdik bayağı bir.
Fatih.
Ver ben çekeyim abi. Arkadaşlar bana geldi sıra. Ohoho.
Narin üç, iki, bir.
Geçemeyiz buradan, farkındasın değil mi?
Aa.
Abimin taktiğe bakın, ayak orada.
<laughs> Birbirimizi çekeceğiz, uçacağız.
Fatih hadi üç, iki, bir gel.
Hayır.
Üç, iki, bir lan.
Telefonu al.
Narin'le yer değiştir, ben Narin'le yer değiştireyim.
Hayır ben korkarım, sen de ikiniz değiştirin. Dur. Hazır hissetmiyorum. Git. Üç. Elimi tutma bak sakın. Ay korktum.
Ya hadi.
Ya sen abla yemek yapıyorsun.
Üç, iki, bir. Geçti ya.
Narin üç.
Nasıl yapacağız?
O ekmeğin pakala pakala.
Hayır bak yaklaşın. Hayır ben nasıl geçeceğim oraya? Geçemem.
O ekmeğin pakala pakala.
Ben biraz uzak tutacağım. Sen geç Fatih.
O ekmeğin
Fatih.
Na, Fatih gel üç, iki, bir koş.
Siz Fatih ile değiştirin.
Abi olmaz.
Fatih koş hadi.
Ama abi ben ebe olurum.
Ya bir şey olmaz, hiç ebe olmadın zaten.
Tamam. Tamam.
üç, iki, bir koş.
Ben geçeyim.
İlk benim ayağım var. İlk benim
Ben geçeyim.
Hediyenin ayağım var.
ayağım var.
Dur bekle bekle bakayım.
Ayaktan sayılmaz. Ayaktan sayılmaz ama.
Hediyenin çorabını beğenenler yorumlara bir yazsın. Fa hediye geçti.
Ama abi yok böyle şey.
Ben geçtim ama benim ayağım var orada.
Böyle, böyle sürekli ayak olmaz ki.
Ben kabul etmem.
Ayak oyunu bozar.
Söylemiyorum.
Başka oyun oynuyoruz o zaman arkadaşlar. beş dakikamızı bu oyun oynadık. beş dakika Vampir Köylü oynayalım. Kime?
Beş dakika amukta durmaya oynayalım.
Nasıl, nasıl oynayacağız? Nasıl oynayacağız oynayacağız?
Nasıl oynayacağız vampir köylü?
Vampir Köylü. Hı?
Nasıl oynayacağız?
Bilmem.
on beş dakika kaldı.
Oynayamayız değil mi Vampir Köylü?
Clash Royale oynayalım. Ama kendi oyun. Kendi şey Ferhat Ferhat
Kendi oyunumuzu oynayalım.
Kendi oyunumuzu oynayalım.
kule olsun.
Kendi oyunumuzu yaptık.
Evet.
Arkadaşlar biz biz kendi oyunumuzu yaptık. Böyle Brawl Stars'a benzeyen bir şey.
Evet. Hayır. Şimdi bu arada da herkes kendi gücü, herkes en eski gücüyle olsun.
Özel güçlü. Her, evet herkes en eski gücüyle.
Ben
Herkes tek bu arada.
Hediye ablam sadece yukarıya, Nane ablam boş boş koşuyor.
Hayır ama hem kalkanlıyım.
Hayır
Bu arada en iyi
Evet.
sen en eski.
güç benimki. En iyi
En
En eski.
güç benimki.
Hayır şu an sen yoksan en eski güç benimki.
Nane abla en eski güç dedik.
Varım.
En
Ben de
Ama
eski.
varım.
ama hayır ama benimki hile oluyordu o zaman.
Ben yukarı sadece burası var.
Ne?
Bana ne?
Benim sadece orası var.
Tamam
En eski.
Ferhat.
sen hediye senin köşeler yukarı olur.
Ferhat ben koşarken hem kalkan açılıyor hem bana bir şey yapamıyorsunuz değil mi?
Hayır, herkes en eski gücünü.
En eski güç.
Ama en eski gücü dedik de o zaman size hile oluyor. Yani
Ne?
Tamam koşarken kalkan, koşarken kalkan olsun zaten cüccacık adam.
bana hile oluyor. Tamam.
Ama üç saniye. Çünkü zaten küçücük yer.
Tamam.
Benimki de iki saniye.
Ben buraya kaç saniyede koşarım?
Benimki de üç saniye, onunki de üç saniye. Tamam hadi. üç, iki, bir. Herkes başladı. Bu arada oyunumuzu anlatacağız.
Başladık.
Herkesin beş canı var arkadaşlar. Bir dokununca bir canı gidiyor.
Ya, takım mıyız?
Hayır.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Oyun durdu. Abi takım mıyız?
Tamam.
Değiliz.
Tamam.
Eşit olmalı.
Ama böyle haksızlık oluyor ki ortada olanlara. Kalkan.
Kalkan yapacağım, vuramıyordu Fatih de o zaman eski gücüyse.
Kalkan dedi. Evet vuramıyordu.
Ama o da şey yapıyor. O da Narin de ileri koşuyor.
Kalkan. Onda
Kalkan açıyor.
Hayır kalkan açılmıyor,
da kalkanı verdik ama.
Arkadaşlar benim özel gücüm, benim özel gücüm en çok iyi.
hayır. Bir dakika, hayır kalkan açılmıyor onda, o da vuramıyor.
Tamam o zaman sıfırdan başladık.
üç, iki, bir başla.
Ah!
<laughs> Vurdum.
Hayır Ferhat da mı oynuyor?
Ferhat'ın dördü var.
Evet. Ya ya.
Dört canı.
Zaman dursun. Ya zaman dursun.
Zaman dursun. Bir, iki, üç bitti.
Hayır beş.
Üç saniye.
Arka.
Zıpladım ben. Zıpladım. Hayır ben zıpladım.
Gençler. Bak altta insan yaşıyor. Anlıyor musunuz? Altta insan yaşıyor.
Evet. Anlıyorum.
Bu kadar zıplamaya gerek yok bak.
Oyun oynuyoruz.
Tamam oynayın, biraz sessiz oynayın. Oturun bir şey yapın.
Ne yapayım? Alan küçücük.
Niye zıplıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Niye dağıtıyorsunuz oraları ya?
Dağıtmadık.
Tatladı ki o zaten öyleydi.
Fırça.
Zaman.
Abimin canı sıfır.
İngili mingili kukili oynayalım.
Sıfır.
Hadi gelin onu oynayalım.
Sıfır.
Hadi şey oynayalım.
İngili mingili kokoki.
Hediye tek eliyle.
Hediye tekeri var.
Hayır öyle bir şey. Benim iki canım var o zaman.
Tamam.
Tamam.
Başla. Ferhat yap.
<laughs> Ben bir unuttum.
İngili mingili kukili kukili.
İngil mingil kukiki kukiki kukiki. Yes mi no mu yoksa Ali mi?
Aşırı sert vurma.
Yes.
İbrahim Tatlı Ses. <laughs> İngil mingil İngil mingil kukiki kukiki kukiki. Yes mi no mu yoksa Ali mi?
Li. Li li papatya.
Lili papatya dilli. Senin adın kaç harfli?
On.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fatih ya da Ali.
Bir dakika, hediye ablam şey düz tutuyor. Yatay tutması lazım.
Tamam. Şimdi F.
Nasıldı? Şimdi aynısı gelse yine aynısını yapacağız. İngil mingil kukiki kukiki kukiki. Yes mi no mu yoksa Ali mi?
Abi bir dakika.
No.
En baştan başlasak da.
Pinokyo.
Hayır bir dakika. En baştan başlasak Hediye ablamın böyle bir tane görünmez eli olsa orada bir boşluğu da saysak orası da Hediye ablamın sayısı olur mu?
Bence gerek yok ya.
Gerek yok.
Çünkü böyle çünkü böyle olduğunda bir tane kısaltmayla abim değil bana geliyor.
Aslında o da mantıklı.
Olsun, olsun. Ya da kendi elini iki kere saysın, bir şey olmaz. Benim iki Narin'in bir, hediyenin bir.
Benim niye bir?
Nasıl bir?
Ay hediyenin iki pardon.
Bende iki tane var. Kimin bir?
Benim niye bir?
Senin bir, az önce eğlendin ya.
He.
İngil mingil kuki <laughs> kukiki kukiki. Yes mi no mu yoksa Ali mi?
Mi. Ay. Mi.
Ne? Lili papatya dilli. Senin adın kaç harfli? Hesaplama.
Hesap.
Hesaplamıyorum işte. Yirmi.
Abart.
Ne? Üç. <laughs> Ne?
Kanal çıkacak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yani onda bile Narin'i şey yapmayı başardı ya.
Hesapladı hayvan.
Yani bence de hesapladı da neyse.
Bu arada hesaplamadım gel.
İngil mingil kukiki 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 yes mi no mu yoksa li mi?
İndirim indirim.
Li olsun yine. Ya çok oldu. Yes İbrahim Tatlı Ses.
Benim tatlı ses.
Bay bay ses.
Ne?
<laughs> Gitti.
Hayır, sürekli aynı şeyleri deyip duruyorsunuz.
Aynı şeyleri yapıp durdum evet. Ama olsun bir aklıma gelmiyor ki.
Hayır bir tane vardı ya Ayde de Ayde.
Domates, patates.
Ah. Ayde de Ayde de gece.
Ya boş ver neyse.
Onu oynayalım.
İngil mingil kukiki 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 yes mi no mu yoksa li mi?
Mi. No.
Li. Piyano. <laughs> İki elle ben kazandım.
Bence şey yapalım.
Şimdi eski minder oynayalım.
İşte bir dakika, bir tane bir şey diyeceğim.
<laughs> Aa eski minder oynayalım.
Eski minder.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bir tane komşu olsun böyle. Komşu rastgele aklına geldiği sürece bir tane saat söylesin.
Şey saat kaç oynayalım?
İşte diyelim.
Saat kaç oynayalım?
Hayır diyelim.
O nasıldı ya?
Saat dokuz dedi.
Hayır.
Saat dokuz dedi. dokuz saniyemiz olsun oraya geçene kadar geçemeyenler elensin.
Hayır şöyle mesela atıyorum birisi oluyor. Ee, arkada da e, kalanlar oluyor. Sonra buradan başlıyorlar. Saat kaç diyorlar. Öndeki de işte atıyorum e, beşe kadar şey verebiliyor. Yani saat şeyin atıyorum dört diyor. Onlar dört adım, bak bu adam alan küçük olduğu için böyle gideceğiz. Büyük yani büyük adım, küçük adım, küçük adımız böyle, büyük adımımız en fazla böyle.
İstediği zaman arkasına dönüp yakalayabildiğini.
Ee, e, öyle gele gele bu mesela saat kaç diyen kişi arkasını dönüp birisini yakalarsa o ebe oluyor. Ama oradakilerden birisi gelip bu ebeye dokunursa bu ebe kaybediyor, bir daha ebe oluyor.
He tamam. İlk kim ebe başlasın?
Tamam mı?
Yani
Sen.
O Pepsi.
Tamam.
O Pepsi.
ya bir dakika bir şey diyeceğim.
Hayır ya, taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi.
Yani bizim bu adımlarımızı o arkasına dönene kadar bitirmemiz mi gerekiyor?
Evet. İster büyük ister küçük yapabiliyoruz.
Hareket edin. Tamam.
Bu küçük.
Makas. Bu arada dörtlü taş kağıt makası bizden göre.
Fatih seninki nerede? Farklı mı?
Benimki taş.
Bir dakika. Bir de strateji yapabiliriz. Hani mesela onu yakalamak için birisi büyük adım gider.
Tamam hadi neyse boş ver.
Arkadakiler.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş.
Ben hay ben.
Hayır,
Ben taş yaptım.
Taş mı yaptın ya?
taş yaptım.
Taş kağıt makas.
Fatih be.
Fatih
Verin. Ben de. Ama bak.
Kamerayı biz tutalım. Biz sana
Kamerayı biz tutalım, biz
Hayır
geliyoruz.
tutalım.
böyle tutacağım. Böyle tutacağım.
Biz tutalım, biz tutalım.
Hayır seni
Hayır.
Arkana,
kapı.
Ben böyle döneceğim.
Hayır olmaz, olmaz.
arkana dönmen lazım, biz tutalım.
Arkana dönmen lazım.
Tutmak isteyen gönüllü?
Bence ben.
Ben.
Narin.
Tamam strateji yapalım.
Evet.
Dur.
Dön arkanı.
Hem kulağını da kapat.
Yok bence strateji yok. Bence de olmasın ya, boş ver.
Tamam hadi.
Hadi gidelim.
Komşu komşu ben şey yapıyorum.
Hadi öyle değil, öyle değil. Böyle böyle böyle.
Kom dön arkanı. Komşu komşu saat kaç?
Saat üç.
Bir.
Bir, iki, üç.
Biraz sessiz oynasın.
Bakamazsın.
Neden?
Sessiz.
Bizim nerede olduğumuza bakmayacaksın en baştan.
Bakmayacaksın.
Ben söylüyorum. Komşu komşu saat kaç?
Saat iki.
Tamam. Komşu komşu saat kaç?
Beş.
Komşu söyle.
Komşu komşu saatin kaç?
Bir. Bakabilir miyim artık?
Hayır. Bakmayacaksın. Ee, bize hissi, yakınlaştığımı hissedince bakabilirsin.
Bir şey diyeceğim, ben tam olarak anlamadım oyunu.
Komşu komşu saat kaç?
Bir dakika, ben oyunu tam anlamadım. Fatih istediği zaman arkasına dönüp bizi
Hayır, şöyle
Yakalayabilir,
yakalayabiliyor mu?
bak şöyle.
evet.
Ben işte burada ebeyim ya.
Biz hediyeyle bir canlandıralım.
Hayır.
Çekilin.
Bak işte burada
Biz
Bir dakika, bir
ebeyim ya.
canlan.
oynayalım.
Tutun bizi.
Buradan bir öğreneyim.
Tutun. Hayır tamam, biz bir oynayalım. Komşu komşu saat kaç?
on de.
Beş.
Hadi on de hızlı hızlı bitsin.
Hayır beş tamam.
Tamam on. Ya hızlı adım at işte.
Tamam. Büyük adım bir, iki, üç, beş, sekiz, dokuz, on.
Ne mal mısın? Hızlı adım at. İşte mesela burada duruyor ya, bir soracak söyle.
Ay korktum. Komşu komşu saat kaç?
Yakın hissettim ya, buna gidip tutacağım. Eğer ben tutana kadar o çizgiye geri dönebilirse ben yine ebe olacağım.
Buranın gerisi.
Ama eğer ben burada söyleyene kadar o beni gelip arkamdan böyle tutarsa ben yine ebeyim.
Ha. Ha tamam, anladım anladım. Kolaymış kolaymış.
Evet kolay.
Geç.
Yani o söylerken biz gidip böyle tutabiliyoruz.
Aa, mantık kolay.
Evet, tutmaya çalışacaksın o çizgiyi geçene kadar.
Evet.
Yani bizim hızlıca saat iki, saat üç falan dememiz lazım.
Tamam hadi hadi neyse. Hadi.
İstediğinde.
Komşu komşu saat kaç?
İki.
Komşu komşu saat kaç?
Üç.
Komşu komşu saatin kaç?
Dört.
Dört mü?
Eğlendi mi?
Hayır.
Çok ses yapıyor.
Kaybetti mi?
Çok ses yapıyor, çok ses yapıyor, oynama.
Kaybet bir daha o oluyor. <laughs> Bir daha o.
Hayır hayır ama çok ses çıkıyor.
Olsun, bir şey olmaz ya. Biz de koşmayalım. Fatih sen de koşma, sen de böyle git. Biz de böyle gidelim geri dönerken.
Ben burada durmak istedim.
Tamam hadi. Komşu komşu.
Komşu komşu saatin kaç?
Beş.
Bir dakika, strateji yapalım, durun bekle. Bak. Ee, komşu komşu saatin kaç diyecek.
Duyuyor.
Tamam.
Bir stratejimizi yapsın.
Hızlıca cevap vereceğiz.
Siz... Hayır Fatih bekle biraz. Tamam, üç, iki, bir başla.
Tamam tamam.
Komşu komşu saatin kaç?
Üç.
Komşu komşu saati.
İki.
Ya bir dur, şeyi okumam lazım.
Fatih biraz bekle. Biz daha söylemedik.
Ama bekle.
Ya dön önüne.
Ha arkana dönme.
Bir daha gel başla. Komşu komşu saatin kaç?
Üç.
Komşu komşu saatin kaç?
İki.
Komşu komşu saatin kaç?
Fatih koşma, çok koşuyorsun. Biz böyle.
Bence eski minder <laughs> oynayalım.
Fatih bak. Bence de eski minder oynayalım hadi.
Eski miydi?
Ama saçımızı bozmak yok.
Tamam.
Evet yok.
Var.
Ben tutuyorum.
Yok.
Yok.
Kapat. Hadi dön. Eski minder yüzünü göster.
Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir
Göstermez.
Bir poz ver.
poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında mankenlik mi? Hangisi? Hangisi?
Çirkinlik.
Sen al bunu. Bizi çekersin.
Çirkinlik. Çirkinlik.
<laughs> Hayır, onu ben yapacağım. Yapmıyorum.
Fatih seçiyorum.
Abi bak
<laughs> Fatih sen geç ortaya.
Ver ben sıkıyorum.
Nane ablama vermeyin, abime verin. Nane ablam kendine çiz poz falan veriyor.
Eski minder yüzünü göster.
Göstermezsen bir poz ver.
Göster bir poz ver.
Ver. Güzellik mi?
Güzellik mi?
Yüzümü gösterdim bile, ne oldu?
Çirkinlik mi? Havuz başında manken hangisi?
Havuz başında manken misin? Hangisi?
Manken olun.
Manken olalım.
Fatih alıp alır mısın?
Manken diyor, gerizekalı.
Fatih alır mısın?
Manken nasıl yapılır?
Aa, havuz başına mankenlik ama.
Ha.
Hayır bana ne abim, siz böyle odanın içine koyar gibi manken pozu verdiniz.
Şöyle şezlongdayım farz edin.
Abim.
Mükemmelim yalnız, dalga geçmeyin lütfen yorumlarda.
Bugün mükemmelim baby.
Arkadaşlar bakalım ne kadar oldu.
Adam gülüşen
Ne kadar dakika
Bakalım.
seksi.
kalmış?
on beş
üç
üç dakika.
dakika.
dakikamız kalmış.
Oha ne kadar güzeliz. Ne kadar güzeliz ne alaka?
Eski minder yüzünü göster.
Minder yüzünü göster. Göstermezsen bir poz ver.
Göstermezsen bir poz.
Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında mankenlik mi, hangisi?
Yüz.
Güzellik.
Güzellik. Fatih hiç güzel olamıyorsun.
Bakın şuraya fotoğraf alıp profil fotoğrafınızı yapar mısınız? Hediyeye geçiyoruz.
Hiç gülesim yok şu an. Ben gülüyorum farz edin.
Ben Fatih'i seçiyorum.
Ya bu ne abi?
<laughs>
Abi abla arası döngü. Abi abla döngüsü.
Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir poz ver, ver,
Eski minder yüzünü.
Güzellik ben çirkin.
ver.
Havuz başında ama kendi
Eski minder yüzünü göster. Göstermezsen bir poz ver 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 ver.
Hem
Evet.
çirkinlik.
Şimdi ben çirkin olamıyorum biliyor musunuz?
Al. Al. Göster.
Nasıl çirkin oluyor?
Gayet tatlı duruyor. Bu şey ağda gibi duruyor. En mantıklı bu. Sigara içiyor
Ya.
Ay ben kabul etmiyorum.
sanki.
Ben de kabul etmiyorum.
Hayır bilerek döngü yapmıyor ki. Biri böyle hı, canavar pozu veriyor. Biz çirkinlik diyoruz.
Ah. Abla kız, abla kız kardeş arasında çok büyük bir şeyler oluyor.
Canavarcılık demiyoruz.
Aa, ben miyim?
Evet.
Hı hı.
O beş
Eski
Eski
minder yüzünü göster göstermezsen bir poz ver.
minder yüzünü göster.
Başında kendi.
Havuz başına mankenlik.
Şimdi bakın ablanız pro. Böyle şezlongdayım.
<laughs>
Bubble tea içiyorum.
Şunu da yapabilirsiniz.
Ben hediyeyi seçiyorum. Bu arada bir şey diyeyim, ben size beyaz tuşa basmayın diye diye yirmi tane fotoğraf çektim. En sonunda hepsini sileceğim. Bu arada son iki dakikamız mı ne? Bir dakikamız mı ne kaldı?
Ha, buradan kurtuluyoruz. <laughs> Hapishane. Ama burada olunca daha çok oyun oynadık, farkında mısınız?
Kurtuluyoruz. Hadi gelin elma yiyelim bari son gitmeden önce, ya da şunu yiyelim.
Kit Kat.
Elma yiyelim.
Abur cubur yiyin.
Elma yiyelim mi?
Aha bak reklam.
Ben, ben hiçbirini yemeyeceğim.
Aha bak. Bak reklam. Bak bak. Bak.
Hashtag reklam. <laughs>
Bu ne zaman yayında olur? Son arkadaşlar on saniye kalınca sayacağız. Şu an elli saniyemiz kalmış.
Aynen yılbaşına geçiş anı.
<laughs> Evet.
Bak.
on saniyemiz kalınca sayacağız. Tablet elimizde.
Videomuzu izlediniz mi bu arada? Toca Boca videomuzu yılbaşına geçmek.
Doğum günü.
Yine Noel Baba ben değildim bu arada.
Yılbaşına geçerken çekilmiştir yüzde yüz.
Noel Baba kesinlikle ben değildim.
Hediye abla.
Başka biri geldi. Hiç güzel yapamadı.
Noel Baba. Noel Baba Hediye abla.
Yapamadı diyenler abone olup like atsın.
Arkadaş.
Bir dahakine Noel Baba ben olacağım. Bir daha çekersek.
Hayır ben olacağım. Ben olacağım.
Arka,
Seneye.
on saniye kaldı mı?
Hayır daha yirmi saniyemiz var.
Nereden görüyorsun yirmi saniyeni?
Arkadaşlar Hediye ablam Noel Baba'ydı ayrıca bir yerde şöyle dedi. Allah beni böyle yaptı. Oğlum kendisi insan olarak doğuyor.
Ya.
Noel Baba haline geçiyor.
Videomuzun yirminci dakikasına geldik.
Evet ama on, dokuz,
on, dokuz,
dokuz,
sekiz,
sekiz, yedi,
sekiz, yedi,
yedi,
altı,
altı,
beş,
beş, dört,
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 üç, iki,
iki,
bir.
bir, sıfır. Ne?
Bitti.
Aa benim alarm sesim.
Kurtuluyoruz.
Okulda bu iğrenç sesi duyarak uyanıyorum. <laughs> Bitti.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Video çok... Bir dakika ya, video çok kalitesizleşti.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.